Selam gençler, takipçiden gelenler serisine kaldığım yerden devam ediyorum. Bilgisarmal yayınlarına ait bir türev sorusu var bu kez. F fonksiyonu gerçel sayılar kümesi üzerinde sürekli bir fonksiyon olmak üzere fx'in küpü eşittir fx artı üç x eşitliği sağlanıyor. Buna göre fx fonksiyonunun x eşittir iki apsisi noktasındaki teğetinin eğimi. Şimdi bakın arkadaşlar, biz buradaki teğetlerin eğimini nasıl buluyorduk? Fonksiyonun bir kez türevini alıyordum. F türevi buluyordum. Hangi noktada istiyorsa yerine yazıyordum. Yani f türevi iki bana teğetin eğimini verecek. Şimdi f türevi iki için zaten buradaki fonksiyonun türevini almam lazım. Her iki tarafın, eşitliğin her iki tarafın türevini aldığımda fx'in küpünün türevi nedir? üç çarpı fx'in parantez karesi. Bakın bazen burada unutuyorsunuz. İç kısmın türevini de almanız lazım. F türevi x eşittir dedim. Eşitliğin sağının türevi f türev x artı üç. Şimdi burada iki yazdığım zaman ne olacak? üç çarpı f ikinin parantez karesi çarpı f türev iki eşittir f türev iki artı üç. Şimdi diyeceksiniz ki hocam f ikiyi nasıl bulacağız? f ikiyi yukarıdaki fonksiyonda x yerine iki yazarak bulacağım f iki değerini. Yani x yerine iki yazdığım zaman ne oluyor orası? f ikinin parantez küpü eşittir f iki artı altı. Zaten buradan f ikinin aslında iki olduğunu göreceksiniz. sekiz eşittir iki artı altıdan. f iki iki ise yerine yazdım. ikinin karesi dört, üç ile çarptım. on iki tane f türev iki. F türev iki artı üçmüş. Yani on bir tane f türev iki ne olacak? üç olacak. Buradan da doğru cevap üç bölü on bir olacak. Yani C seçeneği.